Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eFootball yeni gelen güncelleme hakkında konuşacağız. Öncelikli olarak güncelleme çok boş bir güncelleme arkadaşlar. Hani oyunda hiçbir şey yapılmamış, yeni hiçbir şey yok sanki, öyle gözüküyor şu an. Sadece oynanış ayarlaması yapılmıştır. Detaylarına, içerik aşama kısmına bakamadım henüz ama hani yapıldıysa tahminimce sadece oynanış detaylarında ufak yenilikler olmuştur. İki tane temsilci açacağız. Gelen Manchester United paketini göstereceğim size. Ondan sonra arkadaşlar benim bu videoyu yapma konum olan, asıl konum olan mevzuya geleceğim. Futbola çok büyük bir yenilik yakın zamanda gelebilir arkadaşlar. 3 tane temsilci açacağız bakalım. Bu büyük yenilik hani gerçekten eFootball'un ana amacı bu yenilikti zaten, onu diyebilirim. Şu an haftanın takımına bakalım. Rafinha var. El Clasico'da şov yaptı. Takefusa Kubo var. Barış Alper Yılmaz var. Pedro Malheiro var. Malheiro bir de şeyle, bu güçlendiriciyle. Konrad Laimer var sağ bek. United'da açalım. Kim gelecek? Amad Diallo. Drogba'dan açacağım şimdi. Bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Yapma be. Isak geldi. Isak var zaten bende bu sanki. Neyse, serbest bırak direkt. Hiç gerek yok. Şimdi şuradan Guti Kaka Nedved üçlüsünden açacağız. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Bismillah. Ah, gelmedi. Kim geldi? Igor Thiago. Olsun. Zaten bir temsilci açacaktık. Öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Manchester United temsilcisi, pardon, Manchester United paketini bir göstereyim size. Bakın oyuncular bunlar. İçerik dersek. Hatta buradan göstereyim daha iyi. Matthijs de Ligt falan var. Manchester United'ın 11 var ve Ruben Amorim teknik direktör olarak var. Yani sadece açıkçası burada avantaj yaratabilecek şey çift güçlendirici teknik direktör ama o da onun için 1500 coin vermeye değer mi? Onu siz karar verin arkadaşlar. Ben burada geçen hafta bahsetmemişim. Frank Rijkaard geldi arkadaşlar. 500 eFootball parasına ve içerik dersek güçlendiricisine bakarsak neymiş? Alçaktan pası güçlendiriyor arkadaşlar. Çift oyun tarzı uyumlu. Hem top çevirme oyunu hem de uzun top kontrol oyunu. Yani ikisiyle de Barcelona'nın iki oynadığı taktikle de uyumlu. Onun dışında şu an burada göstereceğimiz bir şey yok. Yani güncellemede gelen şeyler bunlar arkadaşlar. Bakalım kampanyaları. Lunar New Year kampanyası var. 150 pardon, çok pardon. 150 eFootball parası veren Lunar New Year kampanyası var. Almak isterseniz forması falan var.
Ay yılı yani Lunar New Year dediği ay yılı arkadaşlar. Bir de şuradaki turnuva var. Manchester United e-spor turnuvası açılmış. Buna katılmanızı tavsiye ederim. Ben hatta girdiğim şimdi. Tabii ki maç yapmayacağım şu an ama. Ha, bu güzelmiş bak. Gir dersek bakalım ödül neymiş. Manchester United Standart X5. Hadi bakalım girelim. Bakalım gir diyelim tekrardan. Tamam neyse, bu çok da önemli değil şu an. Bunun ödülü neymiş? 50 futbol parası. Bu da sıralama ödülü. Tamam. Hani bu güzel. Bu yapılması gereken bir şey zaten. Oyunda olması gereken bir şey. Yine kampanyalarda Unlimited gelmiş. 50 futbol parası veriyor. İngiltere Ligi efsane şeyleri gelmiş bu işte. Efsane İngiltere Ligi All Star oyuncuları gelmiş. Yani bu yılın All Star oyuncuları. Hepsi neredeyse lisanssız. European Clubs Tour etkinliği gelmiş. Onun dışında oyun içinde bir şey yok. Şimdi gelelim asıl mevzuya arkadaşlar. E-futbola çapraz platform desteği geliyor arkadaşlar. Bu yakın zamanda geleceğini düşünüyorum. Çünkü bildiğiniz üzere UEFL çıktı. UEFL çıktıktan sonra biraz oyuncular belki e-futbola kaymıştır. Biz şu an rakamları bilmediğimiz için, hani satış rakamlarını bilmediğimiz için UEFL gerçi 3 milyon kullanıcıya ulaşmış. Yani belki buradan 1 milyon bile e-futboldan kaydıysa Konami adına bir zarar. Bu yüzden Konami de çapraz platformu getireceğini söylüyor arkadaşlar. Hatta bakalım şuradan Xbox mağazasında biz oyunun detaylarına. Orada da gözükecek mi? Ah bakın burada arkadaşlar, evet şimdi gördüm. Xbox çapraz platform çok oyunculu. Yani diyor ki Xbox çapraz platform dediği Xbox ve bilgisayardaki Xbox versiyonları arasında çapraz platform çok oyuncu desteğini sunuyor diyor arkadaşlar. Hatta belki de şu an çoktan oyuna gelmiştir. Hani ben geldiği gibi şey yaptım ama bu güncellemeden sonra aktif oldu. Ben normalde bildiğim kadarıyla Xbox ve bilgisayar arasında sadece sıralama eşleştirmesi yapıldığını düşünüyordum. Ama Xbox çapraz platformu çok oyuncu demişler. Yani bu Xbox'a geldiyse yakın zamanda PlayStation'a da gelecektir arkadaşlar. Büyük ihtimal 4.3 güncellemesinde böyle bununla alakalı bir haber, bir gelişme olacağını ben düşünüyorum. Başka neler varmış yeni? Şöyle yapalım. Ha, evet. Bakın burada daha detaylı bir şekilde arkadaşlar. Mobil artı Xbox diyor. Bakın mobil artı Xbox. Mobil ile Xbox'ı eşleştirebilecek bir özellik diyor arkadaşlar. Burada konsol tümüyle eşleştirecek diyor. Konsol tümüyle eşleştirebilecek şeyler diyor.
Bakalım başka. Ajax Stadyumu oyunun mobil versiyonu eklenmiş. Gördüğüm kadarıyla. Ve şu an için bu kadar arkadaşlar. Bunu geç. Bunu da geç. Bir saniye, şuradan bakacağız. Sürüm bilgisi. Evet, 4.2.1 hakkında bilgi girmemişler. Yani cidden çok güzel bir firma arkadaşlar. Oyun hakkında bilgi <laughs> girmiyorlar. Ne diyor burada? Ha, bu zaten şey için yapılan asıl güncelleme, bunun amacı mevcut olan oyuncuların kopyası gösteriliyordu. Onunla alakalıydı. Yani güncelleme incelemesi bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.